Hazreti Peygamberimizi ve sahabeyi örnek alan, altı yüz sene dünyaya hükmetmiş, İslam'ın muhafazasını ve müdafasını yapmış o şanlı ecdadımızdan bir iki misal vereyim. Abdülhamit Han Hazretleri hepinizin bildiği gibi o koca sultan, Osmanlı Devleti'nin yıkılış döneminde otuz üç yıl tahta kalan o peygamber aşığı, o padişah gerçekten Hazreti Peygamberimize o kadar değer vermiş ki koma halinde yatağında yatarken dahi Medine'den bir heyet gelmiş, anında hemen ayağa kalkmış, Hazreti Peygamber'in komşularının yanında ayağımı uzatamam diye cevap vermiş. Ve bakınız o tren istasyonunu Abdülhamit Han yapmıştı. Raylara keçe döşetmiş. Neden? Hazreti Peygamberimiz rahatsız olmasın diye. Mescid-i Nebevi'nin genişletmesi esnasında çalışan ustaların çekiçlerinin ve balyozlarının o demir kısmına yine keçe döşetmiş. Neden? Hazreti Peygamber rahatsız olmasın diye. Bakınız Osmanlı şairlerinden şair Nabi Hazreti Peygamberimizi ziyarete geliyor dördüncü Mehmet zamanında. Tabi bir kafile hazırlanmış, bir kervan hazırlamış. Kervan Hazreti Peygamberimizin nurlandırmış olduğu bu şehre yanaşıyor. Tabi vakit gecedir. Sabaha biraz daha vakit vardır. Biraz kervan kafile istirahat ediyor. İstirahat esnasında Osmanlı paşalarından bir tanesi ayağını uzatmış, Mescid-i Nebevi'ye karşı ayağını uzatarak dinleniyor. Ama peygamber aşığı olan şair Nabi, sakın terki edepten kuyu mahbubu hudadır bu, nazargâh-ı ilahi makamı Mustafa'dır bu diye gönlünden gelen aşkla üç dört beyitlik bir kaside söylüyor. Ve biraz sonra sabah vakti geliyor. Bakıyor ki Mescid-i Nebevi'nin minarelerinden şair Nabi'nin söylediği bu kasideyi Mescid-i Nebevi'nin müezzini tekrar ediyor. Şair Nabi merak ediyor ve müezzini bekliyor. Müezzin minarenin kapısından çıkmak üzereyken yakalıyor ve diyor ki bu kasideyi ben ilk defa söyledim. Bu kasideyi sen nereden duydun deyince o Mescid-i Nebevi'nin müezzini şu cevabı veriyor. Diyor ki gece uyurken Hazreti Peygamberim kaldırdı beni. Kalk ey müezzin, uyuma. Peygamber aşığı, beni seven, bana aşık olan bir ümmetim geliyor ve bana bu kasideyi söyledi. Bu kasideyi ezandan evvel bütün Medine halkına duyur diye Hazreti Peygamberimiz o müezzine tembih ediyor ve emrediyor.
Şair Nabi tekrar soruyor. Diyor ki Peygamberimiz bana ümmetimden biri mi dedi? Evet, ümmetimden biri deyince sevinçten ve heyecandan düşüp bayılıyor kıymetli misafirler. İşte ecdadımızın da böyle Hazreti Peygamberimizin sevgisini anlatan pek çok anekdotları, pek çok hikayeleri mevcut. Ama kısaca birkaç cümleyle özetlemek gerekirse, gerçekten biz Hazreti Peygamberimizi canımızdan daha çok sevmediğimiz müddetçe gerçek manada da iman etmiş olamayız. Ama Hazreti Peygamberimizi sevmek sadece sözle olmaz. Mevlidlerde veyahut ilahilerde Hazreti Peygamberimizin ismi anılınca elimizi kalbimizin üzerine götürmekle de sadece peygamber sevgisi olmaz. Hazreti Peygamberimizi sevdiğimizi iddia ediyorsak, bir, Hazreti Peygamberimizin sünnetine sımsıkı sarılacağız. İki, onun ahlakıyla ahlaklanacağız. Üç, Hazreti Peygamberimizin getirmiş olduğu davaya inanacağız. Onu yaşayacağız ve onu bütün gücümüzle yaşatmaya çalışacağız. Yoksa kuru kuruya sadece canım kurban olsun senin yoluna demekle Hazreti Peygamberimize sevgimizi gösteremeyiz. Şimdi şöyle bir düşünelim. Acaba ümmeti Muhammed bugün Hazreti Peygamberimize layık bir ümmet mi? Bakınız, nasıl ki Osmanlı Devleti'nin milli şairi varsa Pakistan Devleti'nin de milli şairi var, Muhammed İkbal. Ne diyor? Ya Rabbi, kıyamet gününde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la beni beraber hesaba çekme. Ben ona layık ümmet olamadım. Benim yüzümden onun yüzünün kızarmasını istemiyorum ya Rabbi, mahcup olmasını istemiyorum ya Rabbi diye cevap vermiş. Ahmet Refi Hazretlerine biri geliyor. Diyor ki hocam bir dua edin de ümmeti Muhammed kurtulsun deyince, gerçekten bir ümmeti Muhammed gösterin. Hakkıyla Hazreti Peygamberimize ümmet olan, ahlakıyla ahlaklanan, onun getirdiği davayı hakkıyla yaşayan bir ümmet gösterin, zaten kurtulduğunu size söyleyeyim diyor. Demek ki muhterem müminler, biz Hazreti Peygamberimize gerçek manada sadece sözle değil de fiillerimizle ona ümmet olabilirsek zaten yeryüzünde kurtulmuş, gerçek manada izzet ve şerefe kavuşmuş bir ümmet olacağız. Bakınız, Hazreti Peygamberimizi tabi sevmekten bahsettik. En önemli şey onun ahlakıyla ahlaklanmak. Onun ahlakı neydi diye sorulduğunda Hazreti Ayşe anamız radıyallahu anha validemiz ne buyuruyor? Siz Kur'an okumaz mısınız? Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı. Şimdi Hazreti Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklandığını iddia ediyorsak, o kendisini öldürmek isteyeni de bağışlamıştır. Ama biz bize en ufak bir dirsek atana dahi hemen daha ağır bir şekilde cevap veriyoruz.
O Mekke'yi fethettiği zaman kendisini öldürmek isteyen, en sevdiği dostlarını öldüren, Hazreti Hamza'yı şehit eden, Bilal-i Habeşileri bu kızgın çöllerin üzerinde en türlü, en akıl almaz işkenceleri yapan o Mekke halkını ne yapmış? Bağışlamış ve affetmiş. Kendini taşlamak, kendini öldürmek, yaralamak isteyen Taif halkını ne yapmış? Affetmiş, bağışlamış ve Allah'tan hidayet dilemiş. O Enes radıyallahu anh'a nasıl nasihat etmiş? Ey Enes, sakın ha hiçbir Müslüman kardeşinde kin ve husumet duygusu taşıma. Eğer bunu yaparsan, yani hiçbir kardeşine kin ve husumet duygusu taşımazsan, benim sünnetime uyarsın, benim sünnetime uyan da kıyamet gününde benimle beraber olacaktır cevabını veriyor. Demek ki kıymetli muhterem Müslümanlar, yani Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine kavuşmak istiyorsak, bu dünya hayatında onun ahlakıyla ahlaklanmak zorundayız. Ve ahlak-ı Muhammedi ile de ahlaklanmadıkça Hazreti Peygamberimizin de sevgisini kazanamayız, onun şefaatine de nail olamayız. İşte ahlak-ı Muhammedi ile nasıl ahlaklanabiliriz? İşte bir insanın ahlak-ı Muhammedi ile ahlaklanabilmesi için tasfiye-i kalp ve tezkiye-i nefs yapması lazım. Yani insanın kalbinde bulunan kötü duygu ve düşünceleri atması lazım. Onun yerine işte ahlak-ı Muhammedi'yi yerleştirmesi lazım. Eğer insan kalbindeki kötü ve duygu ve düşünceleri atmazsa o kalbe ahlak-ı Muhammedi yerleşmez. Nedir onlar? İşte kibir, işte haset, işte gazap, işte ucup, işte riya, işte hubbucah ve hubbu mal. Yani büyüklenmeyi atacağız, onun yerine tevazuyu koyacağız. Müminde bulunması gereken sıfatları, Hazreti Peygamberimizde bulunan sıfatları o kalbimize yerleştirirsek, işte o kalp ahlak-ı Muhammedi ile ahlaklanmış olur. Onun için kibrin yerine tevazuyu, hasedin yerine gıptayı, onun için ucubun yerine, yani kendini beğenmişliğin yerine dun olmayı, herkesten kendini düşük görmeyi, onun için riyanın, yani gösterişin yerine ihlası, onun için hubbucah ve hubbu malın yerine Allah ve Resul sevgisini, onun için gazabın yerine, çabuk kızmanın, çabuk öfkelenmenin yerine de hilmiyeti, yumuşak huyluluğu esas almak zorundayız. Herkes kendini şöyle bir hesaba çeksin. Acaba Hazreti Muhammed'imizin, Hazreti Peygamberimizin ne kadar ahlakıyla ahlaklanabiliyoruz ve kıyamet gününde de ona göre onun şefaatine nail olacağız. Biz tabi vakit geçtiği için kısaca sözlerimi bitirmek istiyorum. Şu hadis-i şerifle bitirmek istiyorum muhterem müminler. Önemine binaen bir daha söylemek istiyorum. Eğer biz İnandığımız davadan zevk almak istiyorsak, imanımızdan zevk almak istiyorsak, o zaman Hazreti Peygamberimize kulak verelim. Bir kimsede üç haslet bulunursa o kimse imanın tadını tadar buyuruyor. Bu hadis-i şerifin başka bir yorumu, bir müminde, bir Müslümanda bulunması gereken üç haslet vardır. Bunlardan birincisi, bir Müslüman Allah ve Resulünü canından daha çok sevecek. Allah ve Resulünü canından daha çok sevmediği müddetçe imanı da kemale ermez. Çünkü Hazreti Peygamberimiz soruyor Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e, ya Ömer beni ne kadar seviyorsun diye sorduklarında Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, ya Resulallah seni evimden, barkımdan, her şeyimden daha çok seviyorum deyince, olmadı ya Ömer, beni canından daha çok sevmediğin müddetçe gerçek manada iman etmiş olamazsın deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, anam babam senin yoluna feda olsun ya Resulallah, seni her şeyimden ama her şeyimden seni canımdan daha çok seviyorum deyince, işte ya Ömer, işte şimdi imanın kemale erdi cevabını veriyor. Tevbe suresinin yirmi dördüncü ayet-i kerimesini hocalarımız çok iyi bilir. Allah-u Teala o ayet-i kerimede bazı şeylerden bahsediyor. İşte evleriniz, barklarınız, kaybetmesinden korktuğunuz ticaret malları, sağmal hayvanlarınız. Sayıyor, sayıyor, sayıyor. Dünyalık ne varsa sayıyor. Sonunda da şu ikazı yapıyor Yüce Rabbimiz. Eğer bunlar size Allah ve Resulünden daha sevimli geliyorsa, bunları Allah ve Resulünden daha çok seviyorsanız o zaman Allah'ın azabını bekleyin. Allah'ın belasını bekleyin. İşte onun için sevginin odağında, sevginin merkezinde Allah ve Resulü, hubbucah ve hubbu mal değil, Allah ve Resul sevgisi olmak gerekiyor. İkinci olarak yine Hazreti Peygamberimiz buyuruyor. Bir Müslümanda, bir müminde bulunması gereken ikinci özellik, sevdiğini Allah için, nefret ettiğini Allah için nefret edecek. Hubbulillah, buğzulillah. İşte biz de onun ümmeti olduğunu iddia ediyorsak, bu dünya hayatında seveceğimiz kişileri Allah için seveceğiz ve nefret ettiklerimizi de Allah için nefret edeceğiz. Eğer Allah ve Resulünü sevdiğimizi iddia ediyorsak, onu sevenleri seveceğiz. Yine Allah ve Resulünü sevdiğimizi iddia ediyorsak, onun düşmanlarına da düşmanlık edeceğiz. Çünkü büyük bir Allah dostu öyle ifade ediyor. Dostun olan zatın dostunu sevmez isen, dostun olan zata dostluğun kamil değildir. Dostun olan zatın düşmanına düşman değilsen, yine dostun olan zata dostluğun kemalde değildir diyor. Onun için insanoğlu kalbini yoklayacak. Kimi seviyor ve niçin seviyor ve kimi nefret ediyor, niçin nefret ediyor. Üçüncü olarak Hazreti Peygamberimiz Bir Müslümanda, bir müminde bulunması gereken üçüncü özellik, imandan sonra küfre girmeyi ateşe girmekten daha kötü görecek. İşte bir insan sevdiğini Allah ve Resulü için seviyor, nefret ettiğini Allah ve Resulü için nefret ediyorsa, Allah ve Resulünü canından daha çok seviyorsa, imandan sonra küfre girmeyi ateşe girmekten daha kötü görüyorsa, işte Hazreti Peygamberimizin hadis-i şerifine göre bu mümin, bu inanan insan imanın tadını tadar diyor Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Allah-u Teala Celle Celaluhu bu dünya hayatında kendine kul olmayı, kıyamet gününde de Hazreti Peygamberimizin şefaatine nail olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve Allah-u Teala'ya ne kadar hamdü sena etsek, şükretsek azdır ki Yüce Rabbimiz bizi o yüce peygamberimizin ümmeti olarak bu dünyaya getirdi. Çünkü bütün peygamberler dahi Hazreti Peygamberimizin ümmeti olmak istemişlerdir. Bakınız siyer kitaplarında Hasaisün Nebi bölümüne baktığımız zaman işte o zaman Hazreti Peygamberimize ümmet olduğumuzun ne büyük bir nimet, ne büyük bir devlet olduğunu görüyoruz. Kıyamet günü ilk dirilecek olan ve mahşer yerinde ilk hesaba çekilecek olan o ve onun ümmeti, cennetin kapısını ilk tıklatacak olan, ilk cennete girecek olan o ve onun ümmeti olacak. Onun için Allahu Teala'ya ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek azdır.